Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Bugün sizlere Nata Vega Outlet içerisinde bulunan Aqua Vega'dayız. Ankara'da gezilecek yerler listenize eklemeniz gereken mekanlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi videolarımızı hızlı hızlıca çekeceğiz ve firma yetkilisiyle röportajımızı yaptık. Sizi içerideki balıklarla baş başa bırakıyorum. Şimdi içeriye hemen girdik. Giriş kısmında hemen bilet gişesi var. Hemen orada sıfır üç yaş arası ücretsiz, üç ile on sekiz yaş arası indirimli oluyor. Öğrenci bileti tarifesi uygulanmakta. Hemen biletinizi aldıktan sonra buradan giriş yapıyorsunuz. Diğer taraftan da mağaza kısmı var. Burada da dolaşıp çıkıyorsunuz. Çıkış kısmında da hatıra ve hediyelik ürünler almadan çıkmayın. İşte bu şekilde geziyi tamamlamış oluyorsunuz. Arkadaşlar herkese iyi günler diliyoruz. Nata Vega Outlet'teyiz. Akvaryumdayız. Ankara'nın en büyük akvaryumundan bahsediyoruz sizlere. Ankara'ya Anıtkabir'den sonra en çok ziyaret çeken ve en çok merak edilen yerlerden birisi olduğunu söyleyebilirim. Yanımızda Serdar Bey var. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun siz.
Güzel bir işletme yönetiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz firma hakkında, işletme hakkında bilgi alabilir miyiz gelmek isteyenler için?
İşletmemiz iki bin on iki, yirmi üç Nisan iki bin on iki yılında hizmete açıldı.
Hı hı.
Yaklaşık içerisi altı bin metrekare iki kattan oluşuyor. İçeride beş milyon litre civarında su kapasitemiz var. Akvaryum haricinde sürüngenlerimizin de olduğu bir bölüm var ayrıyeten.
Ben az önce gezdirdi bize Serdar Bey. Aslında burayı sadece akvaryum olarak düşünmeyin arkadaşlar. Burası bildiğiniz bir hayvanat bahçesi gibi de düşünebilirsiniz. Belli hayvanlar da var. O bakımdan beni şaşırttı gerçekten. Bir de bu evlilik teklifi olayını sormak istiyorum. Herkesin aklında
Tabii o, o da güzel bir organizasyonumuz var burada.
ekstra bir organizasyon.
Ee, tamamıyla eşlerin birbirinden habersiz olduğu bir şekilde yapıyoruz.
Evet.
Organizasyon teklifi geliyoruz. Burada biz de ona göre bir kurgumuz var. Kurgumuzun üzerinden aşağıda tünel akvaryum diye tabir ettiğimiz yerde dalgıçlarımız pankartla benimle evlenir misin yazısı falan var. Bir pankart, değişik sözler de olabiliyor.
Harika.
Bunun bir açılımını yapıyorlar. İçeride işte pasta, çiçek ikramı falan filan oluyor.
Hı.
Oldukça güzel bir organizasyon.
Fotoğraf falan da çekiyor, video çekiyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
Ama öncesinden rezervasyon yaptırılması gerekiyor.
A- aynen öyle.
Bunu unutmayın arkadaşlar. Yoksa hani ben geldim yaptırmak istiyorum diye olmuyor. Önceden hazırlık yapmanız gerekiyor. Hangi kitle geliyor genellikle buraya? Ağırlıklı çocuklar, gençler. İl dışından.
Çocuklar, daha çok çocuklar geliyor ama bunun bir yaş sınırı yok. Yani işte elli, altmış, yetmiş, seksen yaşındaki müşterilerimiz de var buraya gelen. Yani il dışından biz Ankara'ya aslında bu anlamda çok değer katıyoruz.
İl dışından da gelenler olur. Hı hı.
Çevre illerden falan çok sayıda, ciddi sayıda ziyaretçi alıyoruz.
Doğru. Peki haftanın yedi günü açık burası.
Haftanın yedi günü açığız.
Geldiğinizde daha fazlasını arkadaşlar biz çok kısasını çektik. Geldiğinizde kendiniz görebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devam ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin size de.
Balıkları biberonla besliyorlarmış. Bakın gördüğünüz gibi geliyor şimdi. Bu şekilde özellikle çocuklar da alıyor. Böyle bir deneyim yaşıyorlar. Kuvvet, kuvvetli de çekiyor. Oo, hemen kalabalıklaştı. Kokuyu duyan geliyor. Nasıl kalabalıklaştılar değil mi? Burası güzel düşünülmüş.
Şimdi Nata Vega Aqua'ya geldiğinizde arkadaşlar bu cam tünelin içerisinde hareket ediyorsunuz. Herkesin bolca fotoğraf çektiği yerlerden birisi de burası. Bakın burada uyarı var. E, camlar içeriye doğru bükey olduğunu yüzde kırk daha küçük görünüyor diyor. Normalde yüzde kırk daha büyük olduğunu düşünerek bu camların fotoğrafını çekebilirsiniz. Evet, ilerliyoruz. Herkes geliyor. Çocuklarıyla birlikte bakın aileler de görüyorsunuz. Haftanın yedi günü burası trafik çeken bir yer. Şimdi arkadaşlar bu gerçek uçak maketi görüyorsunuz. Önde pervanesi var, arkasında kuyruğu var. Ee, tabii cam bükey olduğu için biraz, biraz bombeli gibi geliyor. Normal gerçek maketi getirip buraya batırıp koymuşlar. Bakın bu balıkların hepsi gerçek. Şu an görmüş olduğunuz gibi şöyle gidiyor. Evet, bu batan gemi de gerçek Osmanlı donanmasına ait gemilerden bir tanesini getirip buraya koymuşlar. Onun maketiymiş arkadaşlar, uyarıyorlar beni. Serdar Bey, tünelin uzunluğu hakkında bilgi verebilir
doksan sekiz metre. Türkiye'nin A V M içinde bulunan en uzun tünel akvaryumuna sahibiz. İçeride yaklaşık beş milyon litre kapasiteli suyumuz var.
ve ziyaretçi en çok seyrettiği yerlerden birisi de burası.
Aynen öyle.
Evet, geçiyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde her yer balık kaynıyor. Haftanın hangi günleri açık oluyor burası?
Haftanın yedi günü açığız.
A V M'nin açık oluyor zaten. Sabah on, akşam on.
Aynen, aynen öyle, evet.
Kaç günde, kaç saatte gezdi ortalama? Yarım gün falan ayırmak gerekiyor galiba burası için.
Yani minimum iki saat ayırmanız lazım.
Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi bir tane hayalet gibi geziyor. O gerçek bir köpek balığı arkadaşlar. Şimdi bu tarafa doğru gelecek diye tahmin ediyorum. Burayı da görünce aklıma direkt Atlantis gibi geldi. Gayet güzel dekore etmişler. Vatos. Evet, Vatos geliyor. Ve hızla yaklaşıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten de yaklaştı. Evet, bir tane daha var burada. Hop. Bir tane üstümüzde var.
Evet, köpek balığını yakaladık şu an. Tam üzerimizde geziyor. Hop, yüzde kırk küçük halini görüyorsunuz. Normalde yüzde kırk daha büyük bu. Bunu da hemen söylemiş olalım. Bakın şu an hop ve tüneldeki arkadaşları görüyorsunuz şu an o tarafa doğru ilerliyor. Ve burada da arkadaşlar aynı zamanda evlilik teklif ediliyormuş. Onu da duymuş olduk. Oldukça güzel bir ortam. Yani mantıklı. İlerleyelim biraz.
Köpek balıkları yanından geçerken
Evet, köpek yanından geçerken mi evlilik teklif ediyorlar?
E, tabii tabii böyle. Yani tam yakalayamıyorsunuz ama onun için söyleyeyim çekebilirsin.
erkek
Oo, dişlerini gördüm arkadaşlar, devasa. Şimdi dönecek bu tarafa doğru. Hemen ilerliyoruz. Geldi. Oo. Bakın o küçük görünen köpek balığı gerçekte işte bu kadar büyük. yüzde kırk daha küçüktü öbür tarafta. Gerçek boyutu bu.
ve burada evlenme teklifi ediyor.
Ve burada da evlenme teklif ediyorlarmış. İlginç. Bilmeyenler için alternatif bir önerimiz. Arkadaşlar şimdi burada evlilik teklif etme olayını sorduk arkadaşlar. Hemen söyleyeyim ben size. Ee, burada köpek balıklarının olduğu yerde organizasyon yapıyorlarmış. İşte seninle evlenmek istiyorum şeklinde sürpriz olarak pankart açılmış. İçeride dalgıçlar olmuş. Yani siz önceden bunu rezervasyon yapıp arkadaşınızı buraya öyle getiriyormuşsunuz. Yani burası da gayet mantıklı ve ilginç bir evlilik teklif edilecek alanlardan birisi.
otuz.
Evet, yine doksan iki kilo. Yalnız bu da yine yüzde kırk küçük görüyoruz. Şimdiden söyleyeyim. Şuradan ne kadar küçük görünüyor. Bakın burada ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz.
Çekiyor.
Arkadaşlar Aquapark'a geldiğinizde e, fotoğraf çektirenler oluyormuş. İşte geldiğinizde fotoğraf çektirmek istediğiniz işlemleri burada çıkışta görebiliyorsunuz. Mağaza var burada. Güzel hediyelik hatıralık almak isterseniz de buradan mağazadan ürünleri alabiliyorsunuz. Ben bunu görünce aklıma direkt Kapadokya gelmişti. Kapadokya'yı gezerken böyle şipşak fotoğraflarınızı çekiyorlar ve çıkışta size böyle güzel e, çerçeveyle satıyorlardı. Direkt o geldi aklıma. Güzel bir yöntem ve bakın bayağı da ziyaretçiler geldiklerinin hatıra niyetine alıyorlar. Siz de bir tane çektirin hatıra niyetine.